Arkadaşlar. Sıra geldi maket parçalarının boyanmasına. İlk önce maketimizin listesine bakıyoruz. Maketimizin kağıdında ilk önce kokpitin koltuğuyla başlamamız gerektiğini söylüyor. Biz de onunla başlayacağız. Gördüğünüz gibi şurada hangi renkleri kullanacağını söylemiş. I ve L rengini söylemiş. Bu I ve L rengiyle koltuğu boyayacağız. Neresini I'ye, neresini L'ye. Diyeceksiniz ki I ve L rengi ne? Burada görebileceğiniz gibi burada I ve L rengi nedir onu gösteriyor. Kısa kısa yazma, yani her seferinde yazmamak için ilk harfler vermiş. I rengine bakıyoruz. Bronze green matla sea green mat. Biz burada bu iki rengi kullanacağız. Diyor ki bronz yeşilden %60 oranında, gridense %40 oranında katın ve karıştırın diyor. Tek bir boya söylememiş. Bunu yapacağız o yüzden. Şimdi buradaki karışım için iki boyamız, bu iki boyamız bronz green ve gri rengi ve buradaki plastik kabımız, bunları atmayın demiştim. Bunların içinde karışımları yapıyoruz. Fırçamız ve ayrıca burada K rengi olan kahverengimiz. Bununla kemerleri ve kokpitin koltuğun kafalığını boyayacağız. Hemen yapmaya başlayalım. İlk önce boyaları karıştırmamız lazım açtıktan sonra. Bir kürdan yardımıyla boyaları iyice karıştırıyoruz. Çünkü boyalar dibe çökebiliyor. Burada biraz fazlasını akıttıktan sonra iyice akıyor buraya. Şuraya birkaç damla koyuyoruz boyadan. Bu kadar çok fazla bile. Sonra bir kürdan daha alıyoruz. Gri rengimizi açıyoruz. Şu şekilde. Bunu da karıştırdıktan sonra iyice gördüğünüz gibi renkler değişmeye başlamış. Bunu da iyice akıttıktan sonra üstüne çünkü çok boya birikmiş. Bundan biraz daha az oranda griden koyuyoruz. Evet, bu da tamam. Şimdi boyalarımızı ortadan kaldırabiliriz. Bir miktar su alıyoruz. Yanına koyuyoruz. Burada iyice zoomlamamız gerekecek, yakın plan. Bu şekilde boyaları karıştırıyoruz.
Bu karışım biraz sıvı yaptım. Çünkü hani ilk katı atacağımızdan dolayı. Bu şu an kokpitimizin koltuk rengi olacak şu renk. Bunu fırçamızı suya daldırdıktan sonra temizliyoruz. Peçetemizle kuruluyoruz fırçayı. Ve boyamızın, fırçamızın %60-70 oranını, tamamını değil bir kısmını daldırıyoruz. Boyayı alıyoruz. Peçeteye iki çizik çizdikten sonra kokpitimize geçiyoruz. Burada koltuğumuz var. Komple ilk önce bu renge boyayacağız. Zaten arkadaki plastiğin rengi de koyu olduğu için çok fazla zorluk yaşamayacağız burada. Bu şekilde boyuyoruz. Birinci kat boyayı attıktan sonra bir 15-20 dakika civarı bekleyeceğiz. Dışı kuruyacak ilk kat boyanın. Ve ondan sonra ikinci katı süreceğiz. Bu ilk kat hiç kapatıcı olmadı gördüğünüz gibi, hatta köpürcükler var. Bu çok normal. Çünkü ilk kat boya zemine tam tutunamaz. Yıkamış olsak bile sabunlu suda zemine tam tutunamaz. İkinci kat boya bu ilk katın pürüzlerine tutunacak ve daha koyu olacağı için ikinci kat boya zemini kapatacak. Şimdilik görüşmek üzere. İkinci boyama videomuzda görüşürüz. Merhaba arkadaşlar. Maket parçası boyama bölümüne devam ediyoruz. 15 dakika aradan sonra ilk katmanımız, ilk katımız kurudu. İkinci kata geçiyoruz. Boyamızı fırçayla alıyoruz. Ve sonra yavaşça parçamızı boyuyoruz. İkinci kat gördüğünüz gibi daha kapatıcı oluyor. Maketin her tarafına rigid boya atmaya dikkat ediyoruz. Eğer boya rigid olmazsa görünümü kötü olabilir. O yüzden eşit boya atmamız lazım. Boya da kuruduktan sonra yaklaşık bir 15 dakika, 15-20 dakika arası kemerleri ve şu üstteki kafalığı boyamaya geçeceğiz. Onları da kahverengi rengiyle boyayacağız. Siz de düşünebilirsiniz, boyaması birkaç dakika sürüyor ama kurumasını beklemek gerçekten de sıkıcı bir iş. Ama bunu yapmak zorundayız. Eğer boya tam kurumadan, en azından yüzey kurumadan içini kemikleşmesini beklememize gerek yok. Ama boya tam kurumadan yüzeyi ikinci kata atarsak aradaki boya karışır ve kötü bir görüntü alır. Şu anda boya kalın gözüküyor. Normaldir o. Hani azıcık kuruyunca o düzelecek ve hatlar belli olmaya başlayacak. Üçüncü videoda görüşmek üzere.